Arkadaşlar bugün Kayseri'deki çiftliğimizdeyiz. Buradaki emektar kardeşimiz Mehmet Tan.
Hoş geldin Akif Bey.
Hoş bulduk kardeşim. Şimdi bundan başlayalım.
En büyük yemekler sensin.
Estağfurullah.
Bu Aşil.
Evet.
Hamalı Zora torunu, Talas torunu Panteroğlu. Çok değerli bir kendi yetiştirip büyüttüğümüz bir köpeğimiz. Gel. Aşil.
Şu an kaç aylık?
Şu an 20 aylık falan, 19-20 aylık civarı.
Evet.
Daha yavru kendisi.
Boz yavru kimin?
Boz yavru Araz'ın.
Benim Araz'ın torunu mu?
Araz'ın torunu olur.
Dişi mi o?
Araz'ın olur. Dişi. Zümrüt.
O maşallah çok güzelmiş.
He. Aynen öyle. Daha o da 5 aylık falan.
Dur onu bir çekeyim. He?
5 aylık falan o da.
5 aylık.
Gel. Zümrüt.
Buradaki köpeklerin bütün atalarını biz ürettik. Ürettiklerimizi yavruları bunlar, öyle söyleyelim.
Aynen öyle. Bir Araz'ın oğlu da burada var. O da 9-10 aylık. Gel.
Onu da göster.
Gel bakalım oğlum. Gel. Yaman. Gel. Daha bu da küçük. Gel bakalım.
Şu dişi çok güzelmiş. O kaç aylık Mehmet?
Bu da 9,5 aylık falan. 9,5-10 aylık falan.
Bu da Araz'ın torunu.
Hadi, evet bu da Araz'ın oğlu. Zümrüt'ün kardeşi olur. Babadan kardeşleri bunlar.
Babadan kardeşler.
Aynen öyle.
Bunların babaannesi de Sülün.
Aynen öyle.
Bu dişi kim Mehmet?
Bu dişi de bizim bu da Araz'dan.
Şu. Babası.
Farklı bir dişiden he.
Babası Araz.
Babası Araz farklı bir dişiden yani.
Anladım.
Kendimize damızlık koyduğumuz. Bu da oradan bu taraftan gelelim.
Oradan devam ededik. Atladık geldik.
Şuraya geçelim gel. Gel.
Bu zaten benim Real Panter'in kızı değil mi bu?
He onun he aynen öyle.
Almanya'ya giden. Ama çok süper yavruları çıktı bu dişinin.
Aynen öyle. Çok yavrusunu aldık. Hemen hemen bir dördüncü, beşinci yine hamile. Karayı'ya çektim bu sefer de.
Maşallah.
Yine hamile. Kendisi çok değerli bir, çok da güzel bir anneliği de iyi olan bir dişi. Bu da Erciyes.
Erciyes'e göster.
Mini Cooper'ın torunu. Gel oğlum. Bu da emektar.
Bunda emeğim çok. Mesela bunlardan bende kalmadı. Bir senin burada var.
He, aynen öyle. Bu da 16-17 aylık. İşte Erciyes. Mini Cooper'ın torunu. Annesi de aynen annesi de kırıklardan.
Efsane Toros'un torunu olur.
Kralın kızı olur annesi de.
İşte bu.
Orijinal.
Bunun öbür erkek kardeşine işte araba vurdu ya.
He, araba vurdu çarptı. Gel bakalım. Zümrüt.
Şu an bir 85 santim çok rahat var bu.
Var. Daha olacak.
Şöyle aşağıdan çekersem daha iyi köpeğin büyüklüğü belli olur ama.
Aynen öyle. Bundan umutluyuz. Daha büyüyecek bu. Zaten babası 92-93 santim var mıydı?
Daha büyür. He?
Babası?
Babası vardı.
Vardı değil mi? Gel. Şşt, Erciyes. Ne gördün oğlum lan? Şşt, şşt.
Tam Erciyes'e doğru. Tabi Erciyes'e şu an kar olmadığı için. Dur lan.
Gel bakalım.
Bu kurt panterin kızı mı?
He, panterin kızı bu da.
Aleykümselam.
Gel.
Bu da panterin kızı. Yani bunların babası efsane Talaz'ın oğlu.
Bunlar zaten aynen. Hepsi burada köpeklerin hepsinin atası.
Aynı kurt yapılı.
Benden geçen Talaz'ın oğlu Panter'in kızları hep bunlar.
Talas. Oğlu.
Araz'da Panter'in kızları hep bunlar zaten. İki soyak var zaten bizde. Başkası yok zaten. Farklı. Bu da Panter'in kızı olur. Gel kızım gel gel. Gel kızım. Gel gel. Gel.
Ama kim ne dese desin köpekler yaza göre kiloları çok iyi.
Ya nasıl bakıyorum da. <laughs>
Şu dişi
Bu dişi de kendi köpeklerimizde.
panterin kızı değil mi bu?
Yok. Sarıkan'ın kardeşi bu da.
Ha, Serkan'ın kardeşi bu.
Annesi anneden kardeşler olur. Bu da hamile. Bunu da çektim. Bunu da Araz'a çektim.
Onu kimle eşledin? He?
Araz'a çektim bunu da.
Hani panter Talaz'a çekseydin.
Kendi köpek. Gel.
Bu Talaz'ın torunu.
Talaz'ın kızı. Aşının kardeşi olur.
Panterin kızı. Aşırı. Aynı yuva mı bu?
He, aynı yuva kardeşi. Bundan 4 tane. Bir tane daha kardeşi var, bir tane daha kardeşi var, bir daha aşı. 4 kardeşler. Zaten 4 tane yavru vardı. 4'ünü de damızlık olarak koyduk kendimize.
Ne emekler verdik. Sarıkan'a maşallah.
Gel.
Bu 90 oldu mu?
Oldu, hemen hemen var. 88-90 var. Gel. Sarıkan ne oldu? Biraz arsız çözemiyoruz bunu. Gel bakalım Sarıkan. Gel. Gel. Panteri çekelim. Gel.
Panter emekler ya. Dur çıkarma. Böyle yuvadan çıkarken. Bu efsane Talaz'ın Öpezoğlu.
Yani
Annesi de Herkül'ün kardeşiydi. Tabi bu yavruyken bir raşitizm oldu. Ayağını düzeltemedik. Öbür ayağını düzelttik ama buradaki bütün köpeklerin babası bu.
atası. Babası bu.
Gördüğünüz.
Çok da sağlıklı.
Damızlık olarak kullanıyor. İşte kanatlı çok.
Her şeyiyle dört dörtlük bir köpek. Karakter olarak, damızlık olarak, sadıklık olarak. Yani kangal diye tabir edilen köpeklerin ataları bu köpek.
Baksana şunu.
Yani kangal deyince görünüş olarak değil de en önemlisi karakter olması.
Zaten bir anne bu anneyle babadan bir bu kaldı zaten.
Yani benim gözümde Türkiye'de sayılı panter adına, kangal adı altına herhalde secere olarak sayılı köpeklerden bir tanesi.
Çok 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 çok.
Ana, dede, ata, baba. Biz de çok seviyoruz bunu zaten.
Yani tam eski panterler işte ben birleştirdiğim köpek bu işte.
Aynen öyle.
Ya kafa yapısı falan var ya çok orijinal ya köpeğin. Maşallah.
Çok da karakterli bir köpek. Çok sadık. Yani sahibine karşı çok sevecen. Dediği dakika yani yoksa bu köpek çıkan yavruları bunun 84, 85, 87 santim yavruları var bunun.
Yavruyken işte ayağını düzeltemedim. Çok ilaç kullandım. Ya ırkı iyi köpeğin.
Yani ırkı iyi.
Bir de şöyle bir bunun bir yapısı var. Gel. Biz bunu gel denedik, çok dişiyle çiftleştirdik. Çıkan yavruların hepsi mi köpek oluyor? Hepsi köpek oluyor. Yani kanatlının iyi oluşundan o da.
Ya şimdi köpek hem anneden hem babadan.
Ana baba belli oldu muydu? Aynen öyle.
Kanı çok ağır bu köpeğin.
Ya her iyi köpeğin altından işin açığı her güzel yavru çıkmıyor.
Evet.
10 tane yavru oluyor, 5 tanesi köpek oluyor, 5 tanesi olmuyor. Umduğun gibi olmuyor. Ama bu köpeğinki öyle değil yani. Şimdiye kadar 40-50'ye yakın aldık mı yavrusunu biz bunu?
Var.
Hemen hemen aldık. Hepsi de mi? Yani birbirinden üstün yavrular var. Çok değerli yavrular var.
Benim köydeki de bunun kızı değil mi?
Gel bak. He aynen öyle. Bunun şunun kurdun kardeşi olur o da.
Onu ben çekmedim de.
Gel bakalım.
Geleyim.
Karayı'ya geçelim. Gel.
Karay benim aslan ya. Karay'ın oğlu.
He. Bu da çok karakterli bir köpek. Yok.
Aşil öldü ya kardeşi ya.
Bunun.
Ankara'ya verdim ya, araba çarpmış.
He. Yapma ya.
Vallahi bak.
Oo, yazık olmuş ona ya. Ankara'ya verdiydim onu.
Vallahi nasıl üzüldüm ya.
Ne oldu?
Evet bu da Karay. Karay'ın oğlu.
Ne oldu oğlum lan?
Kaldır şöyle.
Gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Ya çok arsız ya. Yani bunu vallahi bağdan çözemiyoruz ya. Çok yani çok sevecen, çok karakterli köpek ama
Babasına delilik olarak en çok benzeyen köpek bu.
aynen. Bu da öyle.
Zaten kafasına gözüne baksana şunun.
Yani
Hayvan hiç. Yine ne yaptı bu? Ne yaptın sen lan?
ya ne yaptı? Vardı şundan bir erkeğine konuşmuşlar.
Hı? Ne yaptın oğlum?
Ya çok sert mizahlı bu köpek ya. Yani dilki kurdu murdu, dilki milki burada çözüldüğü zaman çok çok seviyoruz biz bunu.
Aynı baba. Çok sert.
Değil mi oğlum? Şşt. Ne gördün? He?
Bu zaten köyde doğduydu.
He, buraya girdi geldi.
Çiftliğe gitti, büyüdü.
Aynen öyle.
Geriye geldi.
Valla arsızlığından zaten biraz kilo da aldıramıyor buna. Çok arsız, yerinde durmuyor. Çok hareketli.
Daha bu köpek kaç yaşında biliyor musun?
Yani bu köpek daha 3 ay.
Daha 2 yaşını yeni geçti.
Yani
Şöyle eline yüzüne bakarsan 5-6 yaşını sanarsın işte.
aynen. He öyle öyle. Biliyorum ben bunun doğduğunu biliyorum ya.
Aynen.
Bunun babalarını biz getirmedik mi?
Valla Instagram'da ben onu paylaştıydım. Doğum tarihi.
Senin Herkül'ün bunun da Panter'le bunun babası, bunun annesi Panter'le kardeş. Anneden kardeşler.
Nasıl?
Herkül'ün kızı değil mi bunun annesi?
Bak şimdi o panterin annesi baba Herkül'ün kardeşi olur.
Herkül'ün kızı. He baba Herkül'ün.
Onun annesinin babası Kara Panter.
He ben Herkül'le karıştırdım. He ben babaları kardeş.
Bunun annesi bendeki baba Herkül'ün kızı olur. Ha, babası Kara Panter.
He Karayı evet.
Şimdi Panter bundan bir tık daha önde. Mehmet ama var ya bu dişi.
Bu dişinin şimdi aynı çiftleşmeden gene yavruları doğdu. 25-26 günlük. Bunların yavruları.
Bu yavru da bizim şeye gidecek. Belçika'ya gidecek.
He bu o yavru bu da.
Aynen. Bu da çok güzel maşallah.
Bu da daha küçük yaşı bunun da. Bu da ne kadar? Bu 3 aylık falan, 3,5 aylık falan. Da Zümrüt harika.
Ana.
Zümrüt ben kuyruğu için damızlık koydum zaten onu.
Kuyruk falan efsane.
Zümrüt gel buraya. Gel kızım. Şşt, gel kızım.
Bu dişi de bunu pantere çekseymiş. Yanlış yapmışsın.
Ya aslında işlem dışı bir çiftleşme oldu bu.
Sen bunu karaya çekecek.
O yüzden öyle oldu. Yani bu çözülmüş, onun yanına gitmiş.
He.
Öyle çiftleşmiş yani. Yoksa dişim harika bir dişi. Bunun yavrusunu aldık. Bunun 3 tane yavrusu vardı. Gönderirdim herhalde sana. Bunun yavrusunu gönderdiydim ya başta. Gördün mü?
Bilmiyorum ki hep gönderdiğim efsane oluyor.
<laughs> Gel bakalım. Şşt, şşt. Gel kızım. Dişinin şahı burada gel.
Hani? Göster bakalım.
Benim çamardı.
He?
Gel. Bu da doğum yapacaktı herhalde ya.
Çamardı mı?
Yaptı mı yapmadı mı bilmiyorum. Kızım gel bakalım. Emektarım benim gel. Gel gel. Ne oldu?
Bunu kime çektin?
Bunu pantere çektik.
Maşallah. Bunun da yavruları çok güzel oluyor Mehmet, bu dişinin.
Ya bu dişinin yani 15 tane yavrusunu falan aldık bunu. İki batımdan. Çok güzel yavrular var bunun.
Şu dişi ne Mehmet?
Bu dişi yurt dışına yavrusunu gönderdiğin dişinin
Ha, bunun var bir oğlu Hollanda'da.
Hollanda'da olan yavruların yavrusu.
Süper olmuş.
Aynen. Yine bu da hamile.
Araza mı çektin yine?
Aynen. Bunu da arada çektik. Tekrar aynı eşleşme o da.
Aynen.
Gel.
Zaten bir tuttu mu değiştirmenin anlamı yok.
Ne gördün? Şşt, şşt, gel. Vallahi arasından çok iyi sardı bunlar.
Ya mesela bunların yavruları ilk başta malaklı gibi olmuyor ama şöyle 9-10 aylık olduktan sonra bilemiyor.
Aynen. Sonradan yani şu Zümrüt de zaten bunların kardeşinden çıkma. Zümrüt dişi de zaten aynı.
Onun anası nerede?
Onun arkadaşı bir arkadaş da ya. Oyun da onun arkadaşı. Gel.
Bu çaparı nereden getirdin lan?
Yeni aldım onu ya. Yeni geldi o.
He? Çekelim onu.
He? Çekelim mi?
Ne bileyim ben, onu saklamışsın oraya.
Yok oraya koyduk yeri yok diye ya.
He?
Biraz da mizah olarak da sert bir köpek. O yüzden mecbur buraya bağlamak zorunda kaldık. Yani köpekler de.
Leopar desenli.
Gel. Ne gördün oğlum? Kendi köpeklerimizden bu da. Ne gördün oğlum? Hadi.
Sen ne yapacaksın bunu ki?
Ya aldık geldik bizim Albastı'nın kardeşi olur.
He. Çaparın.
He. Bir çapar da seviyoruz biz yani. Gel. Ne gördün oğlum? Hadi.
Gel.
Gel bakalım gel.
Kayseri'nin ortasındayız.
Oh.
Erciyes Dağı. Şu görünen de yüksek dağ bizim Kayseri'deki Kurt Dağı. Yani köydeki. Var mı başka çekmediğimiz?
Var. Aşının bacısı var.
Onları da göster. Yavrular panterin mi?
Panterin o yavrusu.
Damızlık mı oydu onlar?
He dişi onlar.
Dişi mi?
He.
Kaç köpek var Mehmet?
Vallahi bilmiyorum kaç. Oturunca bir sayalım kaç tane.
Ben çiftlikte kaç... Bu ne?
Gel. Bu da Coşlar'dan ya. Bir arkadaştan hediye geldi bu da.
Maşallah.
Emektar bu kancık. İyi bir
Bunu araza çek.
dişiymiş. Çekeceğim zaten de. Kızanını bekliyoruz. Yarın bir günde olacak.
Yani tam eski köpeklerden. Şöyle kafasını çevirsene.
Aynen. Arkadaşımız, aldığım arkadaş da işi rast gelsin. Çok eski bir köpekçi o da. Çok değerli bir arkadaşımız. Ona da buradan selam söyleyelim.
Kim?
Kayseri'de bir arkadaşımız ya.
Ha, tamam.
Öyle söyleyelim. O bilir zaten, izleyici görür zaten.
İzlerse selam söyle.
Sizi tanır.
İsmini vermek istediğimiz kahramanlardan.
Heh. Yok yani öyle işleri falan da çok sağlam bir diş.
Dişini açsana be. Oo. Dedim ya sana eski köpeklerden.
Ha, eski köpeklerden.
Çok farklı.
Yani iyisinin hastası ya. Ya araza gidecek köpekleri topluyoruz işte, dişileri artık. Güzel güzel. Gel bakalım. Şşt.
Geleyim.
Gölge. Gel kızım. Ne oldu kızım, gel.
Bu da panterin kızı.
Bu da Panter'in kızı. Yani koyundaydı bu da. Bizim alını oradan getirdim.
He.
Oradaki olanlar vardı ya. Koyuna gidenler. Artık devamını burada sağlayacak. Yavru damızlığını. Gel bakalım kızım, gel. Ama he, aynen öyle.
Davara giden köpeğe bağlayınca pısıyor.
Çoğu kangal diye tarif ettikleri köpeklerin bunun kadar yok.
Çok iri lan.
Aynen öyle.
<laughs> Videoda çıkıyor köpek iri yani.
Çok iri bir dişiler yani bunlar. He, dişi olmasına rağmen.
80 santim var o dişi.
Aynen. Tarkan. Haydi oğlum.
Bir tane salsana bir hareketlik gelsin.
Çok.
Onu salsana.
Bırakayım.
Bir hareket gelsin.
İnşallah.
Karayının yanına gitmese sıkıntı yok.
Yok. Karayı değil de.
Bunu da kaybettim bizim köyde bulduyduk.
He, aldığım gün arabanın bagajdan düşürmüştük bunu.
Arabadan attı.
Sarıkan. Yok. Kesinlikle hiçbir şey yapmaz yavrulara, yeniklere falan. Hiç yanında büyüyen köpeğe.
İyi, Karayı'ya biat ediyor ama.
Ama burada tabii.
He?
Burada en baskın köpek, özellikle baskınlığını sağlamış köpek Karayı. Hiçbir köpek buna karşı gelemez. Yani yaş küçük olmasına rağmen, yani 2,5 yaşında olmasına rağmen erkek köpekleri falan dip duruyor yani.
Sert ya.
Ya. Kanında var bu köpeğin. Yani çok sert bir köpek. Ne öldün oğlum? Ya biz de iyisinin hastasıyız.
Damızlığı da güzel.
Tabii. Biz de iyisinin hastasıyız zaten. Şşt, hayır çizemezler. Tarkan gel.
Şu dişiye hasta kaldım ama.
Ya bu çok arsız ya.
He?
Yani çok hiç geçinmiyor öbürlerinden ya. Çok arsız bir dişi bu ya. Kızım gel bakalım gel. Daha bunu da fazla olmaz zaten. 5-6 ay oldu bağlı. Bağya da alışkın değil daha bu dişi. Çözdüğün zaman daha farklı bu dişi. Serkan'ın da kardeş olur bu.
Onun o tam bir Aras'ın şoğlu var ya. Tam bir malaklı olmuş biliyor musun?
Ya anne tarafıcık malaklı.
He?
Serkan. Çok da arsız ya.
Ama Sarıkan daha bebe.
Ya daha küçük yani. O köpek de 19-20 aylık falan anca yani o köpek.
Daha oturmamış.
Olmadı. Erciyes'ten ne kadar aylık? 1,5 45-50 gün falan büyük o köpekler.
Eğer geç çocuğun zaman boğuşuyor mu?
Ya aynen o geçinmez o. Çok arsız.
He.
Dur. Aşırı tutsun.
Şu kim?
O bir arkadaştan geldi ya.
Erkek mi o?
Onu da çektik de.
Erkek mi?
Dişi dişi.
Nasıl dişi lan maşallah. Ben de epeyden beri gelmem buraya.
He. 6 ay oldu mu? Belki daha fazla.
Oldu ne olacak? 6 aydır Kayseri'ye gelmiyorum.
He. Gel kızım. Hayır. Hayır Yaman.
Sert ha?
Çok acayip ya. Çözemem bunu. Bunu Erciyes'i.
He?
İkisini de çözemiyorum. Psikopat bunu.
He.
Yani biraz sarıkanlarla anlaşamıyorlar ama. Haydi yes. Haydi oğlum.
Tabii biraz da yaz mevsimi.
Kiloları nasıl ama köpeklerin?
He?
Kiloları.
Yaza göre çok iyi abi.
Özel formülü kullanıyorum. Ben daha önlerini yarıya indirdim. Yani gün aşırı veriyorum köpeklere.
Hmm. Köpekler tüyden.
Yani yoksa çok aşırı kilo alıyorlar. Biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Köpekler daha tüyden çıkmış.
Aynen. Daha yavaş yavaş tüydeler daha köpeklerde.
Yaz mevsimi.
Gel. Bir aşırı kardeşi de o dişi de bizim eski köpeklerimizden ya.
Mehmet şu dişi ne?
Bu eski sarın eski köpeklerinden. Gel köpeklerimizden. Daha o da hiç yavrulamadı, doğum yapmadı.
Kaç yaşındaki bu ya?
Daha 2-2,5 yaşında falan da bir çiftleştirme yaptık, bir boş geçti. Bu çok konuşan olduğu için kavga etti. İşinden bu yavrusunu atmış. Tutmadı bu. Bak bir Aşil'in kardeşi de burada, Panter'in kızı.
He.
Bunlar paha biçilemez bunlar ya. Bunlar gölge, gökçe, bunlar Aşil.
Bu abinin kaynatasının orada büyüttüğü yavru bu mu?
Yok bu kendi büyüttüğümüz buradaki.
Onlar nerede?
Onlar nerede? Onlar yok ya.
Nerede?
Başta herhalde onlar ya. Gel. Bu da Aşil'in kardeşi. Zaten bunlar kaç kardeşti? 4 kardeşti. Getiriyor da geçmiş dedin ya hani sen bir.
He he.
O bunların kardeşleri işte.
Köpek bu ya. Zaten elimde bu köpeklerden biri kaldı benim.
İşte zamanını bekliyoruz. Acele ediyor. Yani acele etmiyoruz ki.
Beyefendi babasını emanet gönderdik vermiş.
Haydi. Gerçekten çok farklı bir köpek.
Ama Mehmet yani şöyle baktığında hem bir yıllardır harcadığın para bir de emek var. Şu köpeğe mesela babasına ben 3 sene önce satın aldım.
Ya aynen.
İşte bir tane yavrusu bunu üretebildik. Bu kaldı.
Bu kaldı.
Yani şuradaki bütün köpeklerde hepsinde çok büyük bir emek var.
Daha bunun iyi kardeşlerini de verdik. Yani bize kalan bu içinde beğenip almadıklarını.
Onlar nereye gitti ki?
Vallahi sen gönderdin, nereye gönderdin bilmiyorum tam olarak.
Ben birini Nevşehir'e verdim. O da çok güzeldi. Araba vurdu. Öbürlerini hatırlamıyorum.
O da çok iyi. Da bu çok iyi, güzel bunun. Annesi de çok iyi. Annesi de kırıklardan.
Anası nerede bunun?
Anası bir arkadaş da Maraş'ta sevdiğimiz bir abim de yavru almak için götürdü. Ama
Ama köpeklerin kafaları hep antika ya. Şunlara bak.
yani çok değişik yani ya.
Hep kurt gibi. Şunlara baksana hani
Gel bakalım.
telefon niye yaklaştırmıyor? Ben yanına gideyim.
Bu Panter'in annesi Zehir'e benzer.
Aşil panterin oğlu. O çap ayağı, çap olan ayağı olan köpeğin oğlu.
Bu olacak.
Babasının iki katı.
Panter'in en küçük yavrusu bu daha. Erkek olarak. En ufak yavrusu. Gel. Bu da Zehir'e çok benzer.
He.
Herkül'ün annesine değil mi?
Benzer.
Ağız yapısı, gözlerin çekikliği.
Aynı soydan gelen hep köpekler.
Aynen öyle.
Maşallah.
Oğlum. Hayır.
Ama Aras'ın kızı
Hayır.
efsane olacak.
Tarkan.